31. Osmanlı Padişahı ve 110. İslam Halifesi olan Abdülmecit'in başı dertteydi. Tanzimat fermanını yayınlatarak Osmanlı'nın Fransız devrimiyle başlayan yeni döneme ayak uydurabilmesi için önemli bir adım atmıştı. Gelişen sanayi devrimi sürecine ve idari reformlara ayak uyduramazlarsa kaybolup gideceklerdi. Yavaş da olsa Osmanlı'yı ileriye götürebilecek idari reformları gerçekleştirmeye çalışıyordu. Bir yandan da imparatorluk coğrafyasını korumalı, dedeleri ve babaları tarafından fethedilen toprakları elde tutabilmeliydi. Bunlardan en önemlisi ise hiç kuşkusuz Kudüs'tü. Bütün dinlerin kutsallarının bulunduğu kadim şehir Kudüs. Yahudilerin en önemli eseri. İsrailoğullarının merkezi Süleyman Mabedi yıkılmış olsa da kalıntıları ve bir duvarı ayaktaydı. Bu ağlama duvarı Yahudiliğin en kutsal mekanı ve kıblesiydi. Mescid-i Aksa'yla da bitişikti. Yahudi inancında Tanrı'nın ilk insanı yarattığı muallak taşı da oradaydı. İçinde Tanrı'nın Hz. Musa'ya verdiği 10 emrin yazılı olduğu iki tabletin ve Harun'un asasının bulunduğu eski ahit sandığı da uzun süre bu şehirde Süleyman Mabedi'nde saklanmıştı. Mabet sonradan tapınak şövalyelerine de ev sahipliği yaptı. İslam için kutsal olan Mescid-i Aksa ve Kubbetül Sahra da bu şehirdedir. İslam'ın ilk dönemlerinde namazlarda kıble olarak Mescid-i Aksa kabul edilir. İnanışa göre Hz. Muhammed Kubbetül Sahra'da diğer peygamberlerle buluşmuş, onlara namaz kıldırmış, atı Burak ile muallak taşı üzerinden mihraca yani gök katlarına çıkmıştır. Hz. İsa'nın doğduğuna inanılan mağara da Kudüs'tedir. Üzerine Doğuş Kilisesi yapılmıştır. İsa'nın çarmıha gerildikten sonra bedeninin getirildiği ve üzerinde can verdiği kaya da Kudüs'tedir. Onun üzerine de Kıyamet Kilisesi, Yeniden Diriliş Kilisesi veya Kutsal Kabir Kilisesi diye adlandırılan kilise yapılmıştır. İsa'nın çarmıha gerildiği tepenin hemen yakınındadır. Hristiyanlar İsa'nın burada yeniden dirileceğine ve kıyametin başlayacağına inanır. Yani Kıyamet Kilisesi Hristiyanlar için diğer hepsinden önceliklidir. Bütün dünyadaki kiliselerin kapısı buraya bakacak şekilde yapılır. Hristiyan hacılarının ilk ziyaret yeridir. Kıyamet Kilisesi o kadar önemlidir ki zaman içinde çoğalan mezhepler kiliseyi aralarında pay edemez. Her biri kilisenin içindeki alanları kendi korumasına almaya çalışır. Sevap büyük diye inanılır. Hatta İsa'nın kabri kabul edilen kaya uzun süre temizlenmez. Çünkü bu temizliğin sevabını kim alacak diye mezhepler aralarında anlaşamaz. Kabir öylece bırakılır. Kilisenin sahipliği ise anahtarlarının kimde olduğu ile belirlenir. Anahtara sahip olmaya, Hristiyanlığın asıl sahibi olmak gibi iddialı anlamlar yüklenebilir. Kudüs, Osmanlı egemenliğine 1516'da Yavuz Selim döneminde kazandırılır. O gün bugündür Kudüs'ün ve kutsal yerlerin yönetimi büyük önem taşır. Kilise anahtarlarının sahipliği Osmanlı içinde hem bir bölgesel yönetim hem de bir dış politika konusudur. Osmanlı padişahları anahtarları duruma göre diğer farklı mezheplere verir. Örneğin Fransızlarla ilişkilerinin geliştiği dönemde kanuni anahtarı Katoliklere, Germenlerle ilişki geliştirildiğinde ise Protestanlara vermiştir. Sultan 3. Mustafa 1700'lerde denge politikası izler. Kilisenin avlusunu temizleme hakkını Ortodokslara, basamakları temizleme hakkını ise Katoliklere verir. Ama Kıyamet Kilisesi için ibadet eden Ve kiliseyi koruyan başka birçok mezhep de vardır. Katolikler, Rum Ortodokslar, Ermeniler, Süryaniler, Kıptiler ve Habeşiler kilisede hak sahibidir. İşte Padişah Abdülmecid'in bu sıralarda başını ağrıtan da budur. Birçok devletle birlikte batıdaki Hristiyan din otoriteleri de kendisine baskı yapmaktadır. Ortodoks Rusya ısrarla anahtarı istemektedir. Dönemin en güçlü Katolik devletlerinden Fransa, anahtarın Katoliklerde olması için ısrarcıdır. Ama konu yalnızca Katolik-Ortodoks gerginliği de değildir. Çok sayıda mezhep vardır ve Kudüs'te mezhepler arasındaki gerginlik gitgide büyümektedir. Onlar da Kıyamet Kilisesi'ni sahiplenmek istemektedir. Osmanlı'nın en sevmediği şey topraklarında huzurun bozulması, iç çatışmaların çıkmasıdır. Fethettiği topraklarda huzur içinde bir düzen kurup insanları asimile etmeden yönetmeye esas alır. Bu nüfusun payitahta vergi gibi yükümlülüklerini yerine getirmesi yeterlidir. Bundan ötürü de Abdülmecid Kudüs'te sorunu daha fazla büyümeden bir çözüme bağlamak istemektedir. Uzun zaman düşünür. Bölgeyi bilenlere sorar, Şeyhülislam'a danışır. Padişah Abdülmecid sonunda herkesi şaşırtan ama kimsenin itiraz edemeyeceği bir çözüm bulur. Yıl 1852'dir ve ünlü fermanını yazdırmaya başlar. Anahtar ne Katoliklerde olacaktır ne de Protestanlarda. Mezheplerin hiçbirine verilmeyecektir. Padişah, Hristiyan dünyasının tartışmasız en önemli mabedinin anahtarlarını Müslümanlara vermeye karar verir. Anahtar Kudüs'ün önde gelen Müslüman ailelerinden olan ve Hz. Muhammed'in soyundan gelen Hüseyinilere teslim edilecektir. Karar hem doğuş hem de yeniden diriliş kiliseleri içinde geçerli olacaktır. Abdülmecid fermanı yayınlamakla kalmaz. Bizzat Kudüs'e gider, kararı uygulamaya sokar. Kilisenin içindeki bölümleri mezheplere paylaştırır. Paylaştırılamayan merdivenin son basamağını da Katoliklere bırakır. Hristiyan dünyasının en önemli kiliselerinin anahtarı Hz. Muhammed soyundan gelen Müslümanlara bırakılmıştır. Artık kiliseyi her sabah Müslümanlar açacak ve her akşam da Müslümanlar kapatacaktır. Yeniden Diriliş veya Kutsal Kabir Kilisesi'nin anahtarları hiçbir önemli sorun çıkmadan 150 yıl boyunca Müslümanlarda kaldı. Kuşaklar boyunca Hüseyniye ailesinin fertleri bu sorumluluğu yerine getirdi. 2002 yılında yeniden Diriliş Kilisesi çevresinde bir çatışma çıktı. Filistinli gruplar kiliseye sığındılar. Kudüs Rum Patriği kendince uyanıklık yaptı, çıkan kargaşayı fırsat bilip kilisenin anahtarını değiştirdi. Yeni anahtarı cebine koydu. Böylece anahtar yeniden Ortodokslara geçti. Kudüs'teki Katolikler ve Ermeni Patrikhanesi, Filistin Devlet Başkanı olan Yaser Arafat'ın öncülüğünde anahtarın tekrar Müslümanlara verilmesi için çeşitli girişimlerde bulundu. Abdülmecid'in 1852 fermanını delil olarak gösterdiler. Ancak sonuç alamadılar. UNESCO 2012 yılında kiliseyi Dünya Miras Listesi'ne aldı. Uluslararası geniş bir uzman grubun kontrolünde 7 yıl süren büyük bir restorasyon yapıldı. Kilisenin anahtarı hala Ortodoks papazlarda bulunuyor. Ancak Katolik rahipler de 2002 yılından beri kapının önünde nöbet tutup kapının kilitlenmesini Engelliyorlar. Eski anahtar ise hala Hüseyni ailesinin elinde duruyor. Ailenin yeni kuşakları bu sembolik anahtarın fermana uygun şekilde yeniden kullanılması için uğraşıyorlar. 1516 yılından 1917 yılına dek tam 501 yıl Müslümanlar tarafından yönetilen Kudüs'te ise şimdi Müslümanlar bir azınlık muamelesi görüyor. Ve bu kutsal bölge İsrail egemenliği altında sürekli sorunlarla boğuşuyor.